Evet. Süper Lig 18. haftadan, Sosyal Lig 18. haftadan herkese merhabalar arkadaşlar. Sevgili Ahmet abim ve karşınızdayız. Ahmet abi hoş geldin. Nasılsın?
İyi, sağ ol Mustafa, hoş bulduk. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim çok şükür abi. Nasıl geçti 17. hafta?
Ya 17. hafta gayet iyiydi. İyi de puan aldığımızı zannediyorduk ama aslında iyi puan almamışız. 126 puanla haftalık 5000. bine oldum yani.
Evet ya çok yüksekti. Puanlar çok yüksekti. O yüzden herkes aldı. Ben de 136 puan aldım. Genel klasmanda iyi 91. sıraya geldim. Ama ilk 100 için 145 mi kapatmış herhalde? 143 mü kapatmış? Öyle bir şey olmuş. Yalan olmasın. Umarım arkadaşlar sizler iyi puan almışsınızdır. İlk 100'e girmişsinizdir. Güzel, hoş bir haftaydı. Benim bir tane yedek kadro girdi. O 3 tane kadro kuruyorum diyorum ya. Onlardan biri girdi. Benzin aldı 145 puanla. Ama genel klasmana çok bir şeyi yok yani. Etkisi yok. O sadece benzin aldı. Mutlu oldu işte. Onun haricinde nasıl bir hafta bekliyorsun abi bu haftayı? Bu haftayı hızlı anlatacağız arkadaşlar biraz. Zaman çok dar. Cuma akşamı çekiyoruz bu videoyu. Hemen çeker çekmez de yayına koyacağız. Abi nasıl bir hafta bekliyorsun?
Valla çok ortada maçların olduğu bir hafta bekliyorum. Bu hafta geçen haftaki kadar yüksek puanların olacağını açıkçası ben düşünmüyorum. Çünkü her ihtimali açık maç sayısı daha fazla bu hafta.
Evet doğru söylüyorsun abi. Aynen öyle. Ben de sana katılıyorum. O zaman hemen haftaya geçelim arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Olabildiğince sade ve kısa, çok detaya inmeden oyuncu ismi vererek geçeceğiz çoğu maçı. Bazı maçları değerlendiririz ama zaman açısından sizlere yetiştirebilmek için bu şekilde yapacağız bu haftayı. Abi ilk maçımız Hatayspor, Antalyaspor. Bariz bir sakat cezalı yok, söz sende.
Mustafa, bu maçlara başlamadan önce ben ufak bir vaktimiz de dar gerçi ama bir kamu spotu yapayım. Havalar soğumaya başladı. Arkadaşlar sizlerden rica ediyorum lütfen sokaktaki dostlarımızı da unutmayalım. İmkanı olan herkes bu soğuk havalarda sokaktaki dostlarımıza destek verirse çok memnun oluruz. Yani bu ille mama olmak zorunda değil arkadaşlar.
Aynen, aynen.
Su bile koysanız yani çok hora geçer. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum.
Aynen. Aynen öyle.
Hatay Antalya maçı için söyleyebileceklerim, ben Hatay'ı Kahin'de bir adım önde görüyorum. Hiç sevmememe rağmen Ruben Ribeiro'yu ben sizlere tavsiye edebilirim. Forvet'te de Bertuğ Yıldırım değerlendirilebilir. İki oyuncuyla geçilebilir bir maç.
Abi teşekkür ediyorum. Ben de direkt şöyle söyleyeyim. Hatayspor'u da yenecek hocam diyenler LKB'yi alsın. Antalyaspor'u yenecek hocam diyenler Haji Wright'ı alsın. İkisi de iş yapabilir. Tamamen yazı tura maçı. Yani Hatayspor 2-0 3-0 yenebilir. Belki de ikisi birden iş yapabilir. Yani 2-2 biter maç. LKB'de Wright de iş yapar. Ben şu anda hangisine yakınım? Gerçekten bilmiyorum ama sanırım genel klasman mantalitesi biraz daha LKB'ye kayacaktır. Geçen haftaki performansından ve bu hafta evinde oynamasından dolayı büyük ihtimalle LKB alacağım ama Haji Wright alanları da nasıl yani Denilmeyecek bir maç. O yüzden bu maçı ben bu şekilde geçiyorum. Orta saha kale defans tavsiye etmiyorum. Mutlaka karşılıklı gol olabilir. O yüzden LKB Haji Wright hangisine yakınsanız onu alın arkadaşlar. Beşiktaş Kasımpaşa maçı abi.
Karşılıklı gol olacağını düşündüğüm bir maç. Kale defansa ben bu maçta girmiyorum. Beşiktaş'ın orta sahasına da açıkçası çok güvenmediğim için ben bu maçtan sadece Cenk ya da Weghorst'tan birini alıp geçebilirim diye düşünüyorum. İkisinden bir tanesi.
Teşekkür ediyorum abi. Ya ben bu sıkıntılı haftada banko diyememekle beraber istisnai clean sheet maçlarından biri olarak bunu görüyorum. Kasımpaşa gol atar mı? Atabilir. Mantalitemi şuna yoruyorum. Gol yemesine rağmen ben aldığımda bana 5 puan getirebilecek kaleci ve defans oyuncuları kimler? Hatta işte skor katkısı sağlayabilecek kimler var? Beşiktaş maçında var. Yani Beşiktaş gol yese de büyük ihtimalle yeneceği için kaleciden ben güzel puan alabileceğimi düşünüyorum. Kötünün iyisi. Ha, Beşiktaş clean sheet yapabilir mi? Yapabilir. Haftaya baktığımda çünkü hani bir maç daha var. Ona bir gelince söyleyeceğim. Onun haricinde bende net clean sheet yok. O yüzden Beşiktaş'tan kalede Mert, defansta Masuaku, Tayyip, ikisinden biri kesin olacak. Rozier sarı kart cezalısı, sarı kart mı kırmızı kart mı yalan olmasın ama kart cezalısı. O yüzden Rozier olmayacak. Onun yerine Tayfur Bingöl müydü? <laughs> Şimdi yanlış olmasın. O oynayacak defansta. Onu da tercih edebilirsiniz ama benim öncelikli tavsiyem Masuaku duran topları da kullanıyor. Zaten geçen hafta da gol attı duran toptan. Onun yanı sıra kornerleri falan da kullanıyor bildiğim kadarıyla. Masuaku orta sahadan N'Koudou, eğer muhteşem beşli jokeriniz varsa Cenk ve Weghorst ikisini birden tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kasımpaşa'dan herhangi bir oyuncu tavsiyesi yok bende. Fatih Karagümrük Konya abi.
O zaman pardon, sen Beşiktaş Kasımpaşa maçının muhteşem beşlisi olanlar için 5 oyuncunun değerlendirilebileceği bir maç olarak görüyorsun. Doğru mu?
Net. Net. Yani şöyle söyleyeyim. Mert, Masuaku, Tayyip, N'Koudou, Cenk, Weghorst. Burada ben 6 tane oyuncu saydım. Muhteşem beşlisi olanlar 5'ini alsın. Olmayanlar 4'ünü bence mutlaka alsın. Zaten şöyle bir şey var. Genel klasman mantalitesinde oynayan arkadaşlar mecbur alacak. Çünkü bu maça çok yığılma olacak eminim. Sürpriz olarak kadro kuran arkadaşlar da Beşiktaş bu. Kasımpaşa'ya 4 atarsa kimse nasıl attın diyemez. Kasımpaşa'nın deplasmanda oynadığı maçları da düşünün biraz bence. Mesela geçen hafta biz ne demiştik? Ben yayında ne dediğimi çok iyi hatırlıyorum. Kasımpaşa en son hafta oynadığı maç gibi düşünmeyin. Benoanes'le Hadergjonaj'ı tavsiye ediyorum demiştim. Benoanes'le Hadergjonaj da iş yaptı. Yani şansa yaptı, bilmem ne yaptı ben bilemem ama iş yaptı. Yani maçları hafta hafta değerlendirelim. O şekilde ondan söylüyorum. Bu hafta Kasımpaşa'nın haftası değil. Beşiktaş büyük ihtimalle Kasımpaşa'yı yıpratır. Bunları kaçırmamak lazım abi. Fatih Karagümrük, Konya.
Kesinlikle bulaşmayacağım bir maç. Her türlü sonuç çıkabilir. Kısır bir maç olma ihtimalini yüksek görüyorum ben. Ha illaki bir oyuncu almak istiyorum bu maçtan diyenler için de klasik Borini tavsiye edilebilir ama ben bu maça kesinlikle girmem.
Abi ben de şunu ekleyeyim. Benim de çok girebileceğim bir maç değil. Kale defans olarak kesinlikle ama Diagne'yi biraz dikkat çekeceğim. Diagne Fatih Karagümrük'te son haftalarda çok formda. Diagne Konya'ya karşı oynadığı son 5 maçta 4 gol atmış. Yani Konya'yı da seviyor o anlamda. Takımın da penaltıcısı. Yani sahadaysa Diagne atar. Borini atmaz diye düşünüyorum. O yüzden yani Diagne alınır. Genel klasman mantığında da büyük ihtimalle yeri olacaktır. O yüzden Diagne kesin alacağım ama Borini konusunda sana katılıyorum. Çok bulaşır mıyım bu maça bilmiyorum. Yanına da bir Borini atılır mı? Her zaman atılabilir. Yalnız şu aklımızda olsun. Fatih Karagümrük'te Ricci diye bir oyuncu var. Ricci iyi bir oyuncu. Geçen hafta asistini yaptı. Pozisyonlarda oluyor. Uzaktan vuruyor. Bunu da sürpriz kadrolarda değerlendirebilirsiniz. Konya'dan herhangi bir şekilde oyuncu tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Detaya girmeyeceğim uzamasın diye. Fatih Karagümrük Diagne tarafındayım ben. Ankara Gücü Kayseri, söz sende abi.
Kayseri'de işlerin artık yolunda gitmediğini hissetmeye başladım. Orada parasal sorunlar herhalde çok fazla oldu. Hatta 3 puanların da silinmesi söz konusu. O yüzden ben bu maçta Galatasaray maçında iyi performans gösteren Ankaragücü'nün 3 puana daha yakın olduğunu düşünüyorum. Kalede Bahadır denenebilir. Defansta aslında şeyi çok beğendim ama o sakat. O neydi Fransız?
Sakatlanıp çıktı.
Neydi? Malcuit.
Malcuit.
Nasıl okunuyor bilmiyorum. Malcuit. O oynarsa onu almak istiyorum ama o sakatlanıp çıktı.
Biz Malcuit.
Bilemiyorum. Oğuz Ceylan denenebilir. Ali Sowe mutlaka alacağım. Orta sahada da Zahit. Beğeniyorum futbolunu. Zahit.
Abi teşekkür ediyorum. Net Ankara Gücü tarafındayım ben de. Kayseri'de Gavranovic sakat, Thiam sakat, Mensah cezalı. Yani Gavro ile Thiam'ın durumu belli değil ama büyük ihtimalle bu maçta oynamayacaklar. Mensah kesin yok cezalı olduğu için. Ankara Gücü de iyi futbol oynuyor bu aralar. Beğeniyorum. Kendi evinde de iyi. O yüzden ben burada bir clean sheet de gelebilir diye düşünüyorum. O yüzden Ankara Gücü benim Beşiktaş'tan sonra ikinci yarım clean sheet maçım. Bahadır tavsiye ediyorum kalede. Defansta Melkuit veya Malkuit artık nasıl okunuyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Olmadığı için Mujakic veya Marlon. Oğuz Ceylan, yani Oğuz konusunda da katılıyorum ama orada bir Melkuit oynarsa Oğuz yedek kalabilir diye düşünüyorum. O sıkıntı olabilir. Biraz daha garantiye gidiyorum. Yani Marlon ve Mujakic'in yeri garanti. Clean sheet'te beklediğim için bu iki oyuncudan birini alacağım. Orta sahaya gelecek olursak benim banko oyuncum Zahit. Çok beğeniyorum.
Zahit'i alacağım. Yani burada Emre Kılınç diyen arkadaşlar da var. Emre Kılınç'ın yedek kalma ihtimali var. Erken çıkma ihtimali var. Galatasaray maçında iyi bir performans sergiledi bence ama çok iyi değildi diyenler de var. Yani Emre Kılınç'ta bir sürünceme var. Ben de sürüncemeli futbolcuları sevmiyorum genel klasman kadrosunda. O yüzden girmiyorum. Forvet'ten Sow'u kesinlikle alacağım. Sow kendi evinde oynadığı maçlarda iş yapıyor. Benim de bu maçla ilgili görüşlerim bu şekilde. Hemen Giresun Ümraniye maçına geçelim. Söz sende abi.
Hemen kısaca benim dörtleyeceğim bir maç olduğunu söyleyebilirim. Kalede Onurcan, defans Hayrullah, orta saha Görkem, ileride de Bayiç. Dörtleyip geçelim ben bu maçtan.
Abi sana katılıyorum. Sadece oyuncularımız değişik. Ben defanstan Alper Uludağ mutlaka tavsiye ediyorum. Kaleci Onurcan 3. clean sheet maçım benim bu maç ama Ümraniye ilk 30 dakika 35 dakika bir şekilde gol atabiliyor. O yüzden öncelikli kalecim değil. Alper Uludağ da skora katkı sağlayabilmesi hasebiyle alıyorum. Bayiç bende kesinlikle olacak. Çünkü yani Bayiç kendi Giresun'un kendi evinde oynadığı ve gol attığı maçların hepsinde Bayiç'in parmağı var. Ya gol atmış ya asist yapmış. Bir maç hariç sanırım. Yani bu adamlar kendi evinde oynuyorsa Bayiç bir şekilde atıyor. Penaltı da kullanıyor. Penaltı olursa da Bayiç de bu adamı niye almayayım? Alırım. Yani forvet o açısından bir 6-7 forvetim var ama büyük ihtimalle bunların içinde Bayiç olacak, onu söyleyeyim. Hemen derbiye girelim abi. Fenerbahçe Galatasaray.
Fenerbahçe Galatasaray maçında ben kendi kadrolarıma iki tane oyuncu alacağım. Birisi Joshua King, birisi Michy Batshuayi. İkisini de bütün kadrolarıma alacağım. Yani başka da bir oyuncu tavsiye etmiyorum sizlere.
Evet. Ya benim derbilerle ilgili görüşümü biliyorsunuz arkadaşlar. Keyfimi yaparım. Çerezimi, cipsimi, çekirdeğimi alırım. Derbileri izlerim. Ya benim derbilerle ilgili görüşüm bu. Ha, soru, ben Fenerbahçe tarafındayım diyorsanız aynen sana katılıyorum. Batshuayi mutlaka penaltıları da atıyor. Derbi bu, penaltı olabilir. Galatasaray'dan da sıkıntı. Yani Icardi mi oynayacak, Gomis mi oynayacak, Barış Alper mi oynayacak? Yani büyük ihtimalle Icardi oynayacak ama o da 40 gündür, 50 gündür top oynamıyor. Ya orta sahadan Kerem veya Mertens denenebilir. Galatasaray tarafındayım diyen arkadaşlar için. Ya derbi maçı, derbiler hiçbir zaman beklenildiği gibi bitmez. Ama sana şurada katılıyorum. Yani alınacaksa Batshuayi King Fener'den, Galatasaray'dan da Kerem, Mertens en garantileri diye gözüküyor. Ben hiçbir şekilde girmiyorum bu maça. Hemen bir sonraki maçıma geçiyorum. Başakşehir Adana Demir.
Haftanın aslında çok ekmeklik bir maçı ama nasıl girileceğini benim de şu ana kadar çözemediğim bir maç olduğunu düşünüyorum.
Yani Adana Demirspor zaten İstanbul karşısında şov yaptı. Yani mutlaka Başakşehir deplasmanında da gol bulacaktır. Başakşehir de bir şekilde atacaktır ama kimler atar? Bu maç gollü geçer diye düşünüyorum. Belhanda ve Alexis karşılıklı orta sahadan alınabilir diye düşünüyorum. Yani Gulbrandsen eski takımına karşı bir şeyler yapar mı? Yani içinize ne doğuyorsa arkadaşlar. Ben ama size Alexis ve Belhanda diyebilirim. Ama ekmeklik bir maç. Bulmak lazım.
Evet. Ya sana katılıyorum ama işte genel klasman için çok risk taşıyor. Yani iki tarafta da oyuncular var.
Riskli.
Ya ben sanırım bu maça sadece Endeşimiye tarafından gireceğim. Adana, yani Başakşehir gol yemez mi? Yer. Yiyebilir ama Endeşimiye biliyorsunuz out of position oynuyor genelde, ileri çıkıyor. Duran toplarda da çıkıyor, akan oyunda da çıkıyor. Endeşimiye bir skor katkısı sağlayabilir. Onun haricinde Adana Demir'den Belhanda'sı, Onyekuru'su var. Başakşehir'den Serdar'ı, Deniz'i, Aleksic'i var. Ha şöyle, evet sana katılıyorum. Beklenti karşılıklı gol olması yönünde ama kısır da bir maç olabilir. Yani tutup dersiniz ki gollü maç olacak diye iki takımdan da doldurursunuz Onyekuru'yu, Onyekuru'yu, Deniz Türüç'ü. 1-0 biter. Elveda meyhaneci şarkısını söylersiniz. Yani sıkıntılı bir maç olarak görüyorum. Belki sadece Endeşimi'ye gireceğim. Geçen hafta Adana Demir'e dedik 3 atar 4 atar Onyekuru'ları alın. Haklı çıktık çok şükür. Bu hafta bu maç öyle bir maç değil. Rahat rahat Adana Demir ben gol atabilir demiyorum. Rahat rahat Başakşehir gol atacak diyemiyorum. O yüzden girmiyorum. Belki Endeşimi'ye. Bir sonraki maçımız Alanyaspor Trabzonspor. Söz sende abi.
Bu maçın ben gollü olacağını düşündüğüm için kale ve defansa kesinlikle girilmeyecek. Alanya'da golü atarsa Ahmet Hasan'ın atacağını düşünüyorum. Trabzon'dan da orta sahadan sizlere Bakasetas'ı önerebilirim. Çünkü Bakasetas'ın da hatırladığım kadarıyla Alanya'ya karşı, eski takımına karşı şansı tutuyor. Sen onu çalıştın mı çok net bilmiyorum ama ben öyle hatırlıyorum. Yani bu iki oyuncuyla bu maç değerlendirilebilir.
Ben de hemen şöyle ilave edeyim sana. <laughs> Geçen hafta haklı çıktığımız bir konu daha oldu. Herkes Bakasetas, Trezeguet ikiledi. Ben dedim ki mutlaka bir tanesi. Kadrolarımda zaten kadroma bakarsanız bir tanesini görürsünüz. Sadece Bakasetas vardı. Diğer kadromda Trezeguet vardı ama ikisi de iş yapmadı. Yani şunu demeye çalıştık. İkisini birden almayın dedik. Biz en azından onu söyledik. Ama şimdi bu maç tam tersini söylüyorum. Kimsenin almayacağı haftada kimsenin ikisini birden almayacağı diye düşünüyorum. Nacizane. Belki siz hocam öyle diyorsun ama ben ikisini de alacağım diyebilirsiniz ama ben genel klasman mantalitesinden bahsediyorum. Çoğu kişinin ikisine birden girmeyeceği haftada tam ikisine birden girecek hafta. Alanyaspor çok kötü demek istemiyorum ama öyle kötü bir teknik direktörü var ki takım çok kötü oluyor. Yani saat gibi işleyen takımı mahvedebilir. Trabzonspor bunu değerlendirir. Bir kere şunu söyleyeyim. Gol yeme ihtimali olmasına rağmen ben bu maçta Hugo'yu tavsiye ediyorum. Bütçesi olan arkadaşlar için. Bakın Eren Elmalı'yı tavsiye etmiyorum. Hani akan oyunda öyledir böyledir. Alanyaspor'a duran toptan Hugo gol atabilir.
Büyük ihtimalle de 11 başlayacak. Ama orta sahadan kesinlikle Bakasetas, Trezeguet ikisini birden tavsiye ediyorum. Uğurcan riskine girilmez. Alanya bu. Bir şekilde atabiliyor kendi evinde. Üçlü defans çıkarsa hele hele Alanya üçlü çıkarsa ya Bakasetas, Trezeguet bu haftanın Onyekuru Belhanda'sı olur. Geçen hafta kadrolarımızda vardı. Hem Onyekuru benim ikinci kaptanımdı hem Belhanda vardı. Bu haftanın Onyekuru Belhanda'sı Bakasetas, Trezeguet olabilir. Böyle de bir şey söyleyeyim. Trabzon'un forvetine giremiyorum. Maxi Gomez cezalı. Canini mi oynayacak, Umut mu oynayacak? Canini mi oynayacak, Umut mu oynayacak? Ben net bir haber alamazsam ki alamam maç saatine kadar. Bu kısma girmeyeceğim. Ha, oynayan iş yapar mı? Büyük ihtimalle de yapar. Alanya hele üçlü çıkarsa bu sefer Trabzon 3-4 tane atar. Ha, yer yemez, ben bir şey diyemem. Ama Trabzon'dan ben gol ve goller mutlaka bekliyorum. Yani Trezeguet'in böyle Alanyaspor'un sol tarafından arkaya kaçtığını hayal ediyorum şu anda. Maçı öyle kafamda canlandırdım. Bakasetas'ın ceza sahası ön yay çizgisinin oradan vurup yapıştırdığını düşünüyorum. Yani bu şekilde bir maç bekliyorum. Çok uzattım, kusura bakmayın. Benim de tavsiyelerim bu şekilde.
Mustafa'nın yayın gitti arkadaşlar.
Abi son maç İstanbul Gaziantep. Telefon çaldı. O yüzden.
Tamam. İstanbul Gaziantep haftanın banko maçlarından biri olduğunu düşünüyorum. Gaziantep alacaktır bu maçı diye düşünüyorum. Kalede Günay değerlendirilebilir. İstanbulspor'un hava topu zafiyeti düşünülerek Djilobodji'yi ben mutlaka kadrolarıma alacağım. <coughs> Düşünenler Figueiredo'da değerlendirilebilir. Aslında Maxim cezalı değil mi? Maxim cezalı olmasaydı Maxim'in maçı da olabilirdi bu. O yüzden Günay, Djilobodji ve Figueiredo üçlüsünden sizlere tavsiye edebilirim.
Abi bu maçta ben genel klasmanla ayrı düşüyorum. Herkes senin gibi düşünüyor. Bizim Telegram grubu da öyle. Kendimiz arkadaşlarımız arasında WhatsApp grubu var. Orada da herkes Gaziantep, Gaziantep, Gaziantep diyor. Şahsen ben farklı düşünüyorum. Yani İstanbulspor'un Adana Demirspor maçını unutun. Öyle bir İstanbulspor olmayacaktır. Gaziantepspor'un da son oynadığı maçları unutun. Öyle Beşiktaş'a karşı oynadığı gibi Başakşehir'de mi oynamıştı? Neyse ona karşı oynadığı gibi kesinlikle Gaziantepspor top oynamayacak. Oyunu tutup atağa kalkmak istiyorlardı. Bu sefer İstanbulspor'u hafif görüp biraz daha kendi dişlerine göre görüp atak oynayacaklar. İşte burada Etemi devreye girecek. Buradan çok net söylüyorum. Etemi'nin şuraya not aldım. Gaziantepspor'a bir tane golü var. Ha, senin dediğin gibi duran toplardan, ataklardan, yani Gaziantep Gaziantep gibi oynamaya çalıştığı için skor bulabilir mi? Bulabilir. Duran toptan Djilobodji çıkıp bir tane atabilir mi? Atabilir. Ama ben o ihtimali almayacağım. Yani ben Gaziantepspor'un gol yeme ihtimalinin olduğunu gördüğüm için Djilobodji şeyine girmeyeceğim. Bir de bu adam saatli bomba. Yani bir kırmızı kartla elinizde de patlayabilir. Zaten Gaziantep kırmızı gördü mü Maxim de yok. Markovic de cezalı. İstanbulspor Gaziantep'i yener. Ben o şekilde düşünüyorum. Yani Figueiredo diyen var. Efendime söyleyeyim. Sagal oynarsa iş yapar. Djilobodji diyen var. Hatta sevdiğim arkadaşlar var. Onlar da Günay bile diyorlar. Bilmiyorum. Ben o şekilde düşünmüyorum. Ama işte yarın akşama kadar düşüneceğim. Etemi bende kesin gibi. Ama hani genel klasman mantalitesinden uzak kalmamak için. Bazen istemeye istemeye bazı takıma girebiliyorsunuz. Bazı oyunculara girebiliyorsunuz. Umarım çok tercih edilmez ama bakacağım, araştıracağım. Çok tercih edilirse mecbur Antep'ten bir tane oyuncuya gireceğim. O da mecbur. Olur da bir iş yaparsa çok geriye atıyor çünkü. Onun haricinde benim mantalitem İstanbulspor Etemi diyor. Hatta Topalli bile diyor da o ikinci planda. Forvet oyuncusu çok galiba oyunda forvet gözüküyor Topalli. İlk etapta Etemi. Etemi'nin mutlaka o hücum yapmaya çalışan Gaziantep forvetlerinin arkasına kaçıp, defansın arkasına kaçıp gene o sol taraftan içeriye doğru bir gol atabileceğini düşünüyorum. Benim fikirlerim bu şekilde. Haftayı kapattık.
O zaman geçen hafta seninle bir soru işareti koyduğumuz maç vardı. Onu ben kazandım. Bu maça da soru işareti koyuyorum. Bakalım 1-1 mi olacak, 2-1, 2-0 ben mi öne geçeceğim?
Tamam, anlaştık abi ama sen dedin ki o maç gollü olur dedin abi. 6 gol oldu. Gollü olur deyince en az 10 gol olması lazım.
O da doğru. O zaman yarım puan ben öndeyim.
<laughs>
0'a 0-5 ben öndeyim.
Allah helal olsun bu arada, iyi hatırlattın. 4-2 bitti. Sen haklı çıktın. Umarım bu hafta İstanbul Gaziantep maçında sen haklı çıkmazsın. Çünkü ben sanırım Gaziantep'ten hiç oyuncu almayacağım. Sonra büyük patlayabilirim. Umarım bu hafta ben haklı çıkarım.
Vallahi bak. Djilobodji'yi yaz bir kenara. Aklının bir kenarına yaz.
Tamam, onu mecbur aldıracağınız bana zorla gibi duruyor abi. Bakalım nasip.
Çünkü ben İstanbulspor'u statta canlı izledim. İstanbulspor hakikaten kötü bir takım ya. Kimse kusura bakmasın da çok kötü bir takım ya.
Evet. Doğru soru. Abi
Yani Galatasaray karşısındaki futbol falan kimseyi yanıltmasın. Kasımpaşa'yı yendi. Onlar yanıltmasın arkadaşlar. Diyorum ben.
evet.
Bakalım haftaya 2-0 mı olacak yoksa 1-1 mi olacak göreceğiz.
Hadi hayırlısı bakalım. O zaman abi ilk önce teknik direktörünü, ondan sonra Karayas'ını alalım.
Ev sahibinden tavsiye etmek isteyenler için Ömer Erdoğan, deplasman için ben Erol Bulut diyorum. Onurcan Piri kalede, Djilobodji defans, Ruben Ribeiro orta saha, Batshuayi forvetten Karas.
Abi ben de Beşiktaş'tan Şenol Güneş hoca net bende. Yani 4 farkı yakalayabilecek tek onu görüyorum. Deplasmandan alacağım abi ben diyenler için de ben Abdullah Avcı diyorum, Trabzonspor. O da net bende. Ama ben bir puana biraz daha garantiye gideceğim. Karayas'ım Yani kaleci olarak Mert, defans olarak Masuaku, orta saha olarak Zahit olabilir. Trezeguet Bakasetas zaten banko. Öyle söyleyeyim. Forvet olarak yani Cenk Weghorst zaten kaptan kaptan yediği ben de büyük ihtimalle. Hani ikisini birden söyleme hocam, başka bir isim ver diyorsan da Cagney'in iş yapabileceğini, güzel iş yapabileceğini düşünüyorum. Valla bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Hemen videoyu yayına sokacağım. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz.
Herkese bol puanlı bir hafta, bol şanslar.
Görüşürüz arkadaşlar.